Ekin Chips ve Anka Home Furniture ana sponsorluğunda Londra Aktüel devam ediyor.
Kuzey Londra Ponders End bölgesinde yer alan Merinos iki bin yirmi bir model halıları görücüye çıkarttı. Halıların yanı sıra farklı perde modellerini de müşterilerinin beğenisine sunan firma, perde ve halılarda uyum arayanları mağazalarına davet etti.
Kuzey Londra Ponders End bölgesinde bulunan Merinos mağazasına geldik. Bildiğiniz gibi müşterilerine kapılarını açmış bulunuyor. Bununla birlikte tabii ki sürprizler de sizleri bekliyor. Özellikle perde, Merinos'un yeni sürprizi. Birazdan e, detayları alacağız. Nihat Boz bizlere anlatacak. Şimdi yine Merinos mağazasının yöneticilerinden Yılmaz bizlere halılarla ilgili birkaç bilgi verecek. Çünkü bu süreç zarfında tabii ki iki bin yirmi bir model halılar da çıkmış bulunuyor, değil mi? Şöyle girdiğimde beni farklı halılar karşılıyor.
Evet, Merinos'a öncelikle hoş geldiniz. altı aydır kapalıyız bu pandemi nedeniyle. Bu süreç içerisinde değişiklikler yaptık, eklemeler yaptık. Bunlardan biri tabii perdeydi. Halılarımıza gelince renk olarak, ton olarak, istek olarak müşterinin daha çok isteği üzerine değişiklikler yaptık. Birazdan size desenlerini de gösteririm, kalitelerinden bahsedebilirim.
Mesela ne gibi değişiklikler? Özellikle halıların boyutlarına baktığımızda farklı halı boyutları mı var yoksa kalitesinde mi, e, kullanılan materyalinde mi?
Her ikisinde de, çünkü bazı halılarımızın boylarında üç ebat, iki ebat üretiliyordu ve müşterilerin talebi üzerine onu dört, beş, altı ebata değiştirdik. Yani bir halıyı almak istediğin zaman onu set halinde alabiliyorsun. Büyükten küçüğe önceden üç ebattı, iki ebattı, şu an altı ebat, yedi ebata kadar çıkan koleksiyonlarımız var.
Öyle mi?
Evet, gösterebilirim.
Mesela bir halıyı alıyorsunuz, o modelden altı farklı boyutunu alabiliyorsunuz. E, evin tamamını aynı model yapabiliyorsunuz.
Evet, bazı müşterilerimizin istediği işte benim bütün evimin hepsi aynı olsun. Ben bu eve yeni geçtim. İstiyorum ki hepsi bir dursun diyorlar. Koridor yolluğundan tut, yatak kenarındaki küçük ufak halılarına kadar, oturma odasından mutfağına kadar bütün hepsini set halinde mevcut olarak burada alabiliyorlar.
Öyle mi? Peki şimdi iki bin yirmi bir model halılar dedik. Ee, var mı öne çıkan renkler, desenler, modeller?
Tabii. Bu senenin daha çok ağırlığı gri. Yani marble design dediğimiz e, renkler ve tonlar. Bunları müşterilerimiz daha çok beğeniyor, haz ediyor. Bunları e, biz iki tondan ürettik. Yani kirekör bölümü ve açık bölümü. Şimdi açık bölümü işte çocukları büyük olan, e, evin içinde onu erken kirletecek bir e, çocuk olmadığı zaman açık renkleri alabiliyorlar. E, kirekör olanlar da ufak çocukları varsa, geleni gideni çok oluyorsa kirekör olan koyu tonlu halılarımız da var. Onları da gösterebiliriz.
Yani kirekör dediğimiz kiri belli etmeyen halılar herhalde.
Evet, kiri belli etmeyen biraz daha böyle e, koyu tonlu.
Evet.
Zaten halılarınızın herhalde tamamı kolay silinebilir, değil mi halılar? Yani leke olsa bile hemen çıkıyor sanırım.
Tabii, e, tabii dökülen lekeye göre değişiyor. Bazı lekeler çok sert olduğu için, e, açık renk olduğu için e, belli olabilir. Ama biz bunları e, ıslak bebek beziyle lekeyi hemen çıkartabilen, çünkü bunların halılarımızın yüzde yani yüzde yüzün hepsi antibakteriyel olduğu için e, yün de alsanız, naylon karışımı da alsanız, iplik halı da alsanız bunların hepsini kolaylıkla kullanabilirsiniz. Ayrıca e, altı lastikli halılarımız da var. Yani bunlar makineye girip yıkanabiliyor. Senin bir şey yapmana gerek yok.
Şimdi de Nihat Boz bizlerle birlikte. Şimdi Nihat Bey biraz önce e, Yılmaz Bey bahsetti halılardan. Zaten Merinos mağazasına girdiğinizde birçok farklı ürün sizi bekliyor. Ama yeni sürpriz dedik, perdeler. Şimdi perdeleri de asmışsınız, dışarıdan da güzel görünüyor. Farklı modeller, birçok farklı ürün herhalde müşterilerinizi bekliyor, değil mi?
Evet, e, öncelikle uzun bir zamandan e, sonra e, mağazamızı tekrardan açmış bulunmaktayız. Mağazamızda e, halı, tekstil e, yanı sıra bundan sonra da perde bulunacak. Bayağı bir geniş yelpazede perde getirdik. Zebra blind, ondan sonra fon perde, tül perde, dikey perde. Bunların birçok modelleri ve desenleri şu an mağazamızda mevcuttur. Müşterilerimizin gelip mağazada bir perdeleri ve zebraları yerinde görmelerini tavsiye ediyoruz. E, kalitesini ve fiyatını bizden almalarını tavsiye ediyoruz e, yaptırmadan önce. Açılış nedeniyle bu perdenin bu seneki e, açılış nedeniyle e, müşterilerimiz beş yüz lira ve üzeri yapmış oldukları siparişlerinde yüzde elliye varan indirimlerimiz var. E, gelip burada showroomumuzda perdelerini bir yerinde görmelerini tavsiye ediyoruz.
Kesinlikle showroom'a gelip birebir görmelerini tavsiye ediyorsunuz. Şimdi özellikle halı alan müşterilerinize perde seçeneği sunduğunuzda evin tamamını dekore etmesi anlamında onlara kolaylık sağlıyordur herhalde, değil mi? Çünkü halıyla perdenin uyumu, mobilyanın uyumu da önemli.
Zaten şu an bizde bulunan mevcut perdelerin birçoğu halılarla birebir eştir. Yani halısını aldığı zaman aynı renkte perde, aynı renkte e, koltuk kırletleri falan hepsini mevcuttur burada. Geldiklerinde bizim burada e, birbirine benzediklerini görecekler. E, müşterilerimizin buraya gelip e, mağazamızda önce bir ürünlerimizi incelemelerini tavsiye ediyoruz.
Diyorsunuz ki beş yüz pound ve üzerinde de yüzde elli indirim yapıyoruz.
yüzde elliye varan indirimlerimiz var birçok üründe. Perdelerin ölçülerini ve montajlarını biz firma olarak e, ücretsiz olarak karşılıyoruz. Bunu da müşterilerimizin bilmesini istiyoruz.